Kimse bir daha beni buraya getiremez.
Ben de öyle düşünüyorum.
Vallahi beyefendi gitmeyene kadar biz buradan çıkamayız.
Bari yanlış gelmesek yolu.
Ha, bir de o var yani. Vallahi yanlış geldiyse yandık. Ya hemen bunlara da sormayın ha. Bunlar ben yanlış da söylerler.
Ama yok ki kimse yok ya.
Yok.
Kime sorayım?
<laughs> Kime kimse yok.
O köye möye gitseydik iyi olurdu. Çünkü bunlara ben biliyorum bunlar hep ya, ne dersen kafasındakini söylüyor.
Evet.
İnşallah. Yani belki Enver Paşa'dan onun haberi bile yok. O köyü möyü mü soruyorlar.
Yok, köyün adını söyledim ona ben.
Ha, muhtarı falan soruyorlar demiştim. İnşallah.
Bunlar bana tanıdık gelmiyor. Arada geliyordu ama başka. Niye mi soruyor, ne yapıyor? Abi ya şurada bir yol var.
Evet. Bir köye gider sonuçta bu yol da.